Peygamberlerin hataları vardır, zelle dediğimiz küçük hataları vardır. Ama peygamberler günahsızdırlar, günah işlemediler. Hataları olmuştur peygamberlerin, onu da Allah düzeltmiştir zaten. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'e Allah'ın istiğfarda bulun, tevbe et ve Allah'ı tesbih et demesi bize ne olarak yansır? Değerli kardeşlerim, bu tesbih çekmekle, Allah'ı zikretmekle alakalı acayip bir şekilde son zamanlarda Müslümanları zikirden, Müslümanları tesbihten uzaklaştıran bir hokkabaz güruhu türedi. Böyle bir acayip bir şey. Dinin sadece felsefesini yapanlar. Ne camide görürsün, ne teheccüd vardır, ne ibadet vardır. Anca dır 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 Ağustos böceği gibi konuşurlar. Başka bir din bunlar için ancak kafadan bir yorumdur yani. Halbuki Peygamber Efendimiz diyor ki ben günde yüz defadan fazla Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim diyorum diyor her gün. Resulullah'ın hadisi şerifi, kendi sözü. Yine Peygamber Efendimizin secdede şu tesbihi rükuda ve sık sık şu tesbihi defalarca yaptığını sahabe bize naklediyor. Subhaneke Allahümme Rabbena ve bihamdik Allahümme gfirli. Ne demek hocam manası?
Bu sözler kalbinize dokunduysa videoyu beğenip yorum yazarak bize destek olun. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ey Allah'ım, senin sana yakışmayan her türlü eksik ve noksan sıfatlardan uzak olduğunu belirtirim. Asla sende noksanlık yoktur. Ve sana hamd ederim. Beni bağışla ya Rabbi. Bu dua Buhari'de geçiyor. Resulullah Aleyhisselam'dan bize nakledilen rükuda, secdede ve sair zamanlarda sık sık Resulullah böyle dua ederdi. Subhaneke Allahümme Rabbena ve bihamdik Allahümme gfirli. Resulullah Aleyhisselam bu dualara ihtiyacı var mı? Günahsız ya. Hangi günahına tevbe ediyorsun ya Resulallah? Allah istiğfar et diyor. Allah istiğfar et deyince, yani Resulullah Efendimiz haşa haşa bir hırsızlık etti de tevbe etmiyor ha.
Peygamber Efendimiz komşusunun bir şeyini çaldı, milletin canını yaktı, akrabasını incitti, komşusuna bağırdı, gelinine muska yaptı, millete cin çarptırdı, böyle bir şey yok. Resulullah Aleyhisselam el-emin, kafirler el-emin demiş Resulullah'a. Peki hangi günahına tevbe ediyorsun ya Resulallah? Allah peygamberinin diliyle bize istiğfarı öğretiyor Müslümanlar. Ne olur? Kendi kendinize günlük böyle dersler icat edebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bunda bir mahsur yok. Allah'ı ister yüz defa, ister bin defa vaktiniz. Yo, otobüste giderken bindin Gazi Osman Paşa'dan diyelim ki Fatih'e hastaneye gideceksin. Yarım saat yol. Oturduğun yerde Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfurullah de ya. Diyelim Müslümanlar, kardeşlerim. Allah'ı zikredin. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Subhanallah, Ya Şafi, hastaneye mi gidiyorsunuz? Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi deyiniz. Hapishaneyi ziyarete mi gidiyorsunuz? Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah deyiniz. Yani Allah'ın adıyla onu zikrettikçe bunlar duadır zaten. Bunlar sırlarla dolu dualardır. Zaten Allah da bize Araf suresinde bunlarla dua edin bana diyor. Bakınız bu surenin ikinci bölümü peygamberin vedasına delildir. Resulullah Aleyhisselam vefat ettikten sonra ashab-ı kiram efendilerimiz Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir önce, Hazreti Ömer sonra Ashab-ı Bedir'in Kur'an-ı Kerim'de de Peygamberimizin hadislerinde de özel bir yeri olduğu için Bedir ashabı övülen bir ordu olduğu için onların günahlarını Allah'ın affettiğine dair Kur'an-ı Kerim'de ayette zikredildiği için Ashab-ı Bedir'i Hazreti Ebubekir de özel bir yere koymuş. Onları ayrı toplantıya almış. Onları haftalık ya da ayda bir en az ziyaret edermiş. Hepsini toplar, bunlarla oturur sohbet ederler, istişare ederlermiş. Onlara danışırmış Hazreti Ebubekir. Kendi de Ashab-ı Bedir'den ya, kendi de Bedir Savaşı'nda vardı. Hazreti Ömer döneminde de böyleymiş. Ashab-ı Bedir'i toplarmış Hazreti Ömer halifeyken. Tıpkı Hazreti Ebubekir gibi selefi olan kendinden önceki halife gibi Hazreti Ömer Efendimiz de radıyallahu anhuma, Allah ikisinden de ebediyen razı olsun, toplarmış Ashab-ı Bedir'i. Fakat Hazreti Ömer kendi devrinde şöyle bir değişiklik yapmış. Ashab-ı Bedir'in arasına genç bir sahabi almış. Ha bizim Gökhan Ergün gibi genç.
Abdullah İbni Abbas on sekiz yaşındaydı. on sekiz yaşında. Delikanlı daha. Ashab-ı Bedir altmış yetmiş yaşlarında, elli altmış yaşlarında adamlar. Büyük büyük sahabi efendilerimiz. Dedi ki Hazreti Ömer'e bir gün, ey Ömer, yani bu delikanlıyı bizim olduğumuz toplantıya niye alıyorsun? Bu gencecik bir delikanlı. Onları kendi yaşıtlarıyla topla. Bizi Ebubekir senden önceki böyle yapmazdı. Bizi kendi aramızda Bedir ashabından olanlar gelsin deyince sadece Bedir ashabından olanlar gelirdi. Bu da büyük bir şeref, büyük bir madalyaydı insanlar arasında. Ashab-ı Bedir'den olmak, Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş bir insan olmak, o günde bugün de büyük bir şeref. Hazreti Ömer'e dediler ki Ömer, Ashab-ı Bedir'den olmayan, Bedir Savaşı'na katılmamış, torunumuz yaşındaki bu çocuğu bizim olduğumuz toplantıya niye alıyorsun? Öyle ya, sizin de aklınıza gelir değil mi? Şimdi dense ki hadi bakayım yaş ellinin üstündekiler gelsin dense, ama bir tane de on yedi yaşında bir çocuk olsa orada. Dikkatinizi çeker, sen kendi yaşıtlarınla toplantıya git deriz. Hazreti Ömer'e de böyle demişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz dedi ki bunu size haber vereceğim dedi. Bunu niye yaptığımızı size göstereceğim, size öğreteceğim dedi. Bunun sebebini yakında göreceksiniz. Biraz sabredin dedi. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği döneminde, devlet başkanlığı döneminde yine Ashab-ı Bedri toplamıştı. Hazreti Ömer'in halifeliği on buçuk sene sürdü. on seneden fazla. Uzun bir halifeliği var Hazreti Ömer'in. En uzun zaten Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh.